Eğer bir çocuk sünnet olacaksa erken olmalı ve eğer bir çocuk sünnet olacaksa mümkünse lokal anesteziyle olmalıdır. Çünkü sünnet demek aslında bir ağrı mücadelesi demektir. Yani sünnet olurken bir çocuk nasıl acı çekmeyecek? Buna odaklanmamız gerekiyor. Acıyı da ikiye ayırmamız gerekiyor aslında. Sünnet esnasında bir akut ağrı vardır. Ciddi bir ağrıdır. Bu sünnet esnasında, sünnet yapılma aşamasında çekilen bir acı vardır. Bu acının devamı olarak da sünnetten sonraki 3-4 saat yine akut ağrı devam eder. En önemli sünnet acısı budur. Bunu bir çocuğun çekmemesi gerekiyor. Sünnet esnasındaki akut ağrı ile mücadele iki yöntemle olmaktadır. Birincisi genel anestezi yani narkoz, bir diğeri de lokal anestezi yani bölgesel anestezi. Sadece sünnet bölgesinin uyuşturulmasıyla elde edilen bir anestezidir. Yani ağrıdan kurtulmaktır. Hekim olarak tercihim her zaman bölgesel anestezidir. Yani sadece sünnet bölgesinin uyuşturulmasıdır. Genel anestezide bir travma var. İşlem yapılma esnasında bir acı çekmiyor çocuk. Ancak işlem hazırlık aşamasında ve işlemden sonra anneye ulaşıncaya kadarki dönem bir travmadır bebek için. Peki lokal anestezide ne oluyor? Lokal anestezide sadece sünnet bölgesine bazı ilaç uygulamaları yapılıyor. Bu 3-5 saniye süren bir can sıkıntısı oluşturuyor. Çok kısa sürüyor. Öyle zannedildiği kadar fazla değil ve daha sonra herhangi bir şey hissetmiyor. Ve eğer işlem esnasında anne ve babası da varsa, ki biz bunu sağlıyoruz, lokal anestezi daha güvenli oluyor. Sünnette yeni doğanın acı çekmemesi diye bir söylem vardır. Bunun bir sebebi var. Normal doğum travmatik bir süreçtir. Bu travmayı yaşayan bir bebeğin vücudunun kendi ağrı kesicileri vardır. Bu ağrı kesiciler salgılanır. Bunlar morfinden çok daha etkili ağrı kesicilerdir. Halen kanında o ağrı kesiciler dolaşırken eğer bir cerrahi işlem yapılırsa daha az acı çekecek demektir. Yeni doğanın acı çekmediği söylemi buradan ileri gelmektedir. İşlem esnasında yine acı çekebilir ama işlemden sonrası çok rahat geçer. Bunun sebebi de kanında halen kendisinin üretmiş olduğu ağrı kesicilerin dolaşıyor olmasıdır. Eğer normal doğum gerçekleşmişse çocuğun sünneti bana kalırsa ilk 24-48 saat içinde olması gerekir. Ağrısız bir yöntemle yapmak istiyoruz. Dolayısıyla erken olmasını istiyoruz. Peki erken dönemde yaptıramadık. O zaman ne yapacağız? Sünnetin yapılmaması gereken dönemler vardır. Özellikle 3 ve 4 yaş cinsel kimliğimizin geliştiği yaştır. Yani kız ve erkek diye kendimizi 3-4 yaşlarda anlarız. Bu yaşlardan uzak yapmamız gerekiyor. Yani 3 yaşında yapılacak olan bir cerrahi işlem o bölgede ileride evlilik hayatında bazı sorunlar oluşturabilir. Dolayısıyla 3 ve 4 yaştan uzak bir yaşta yaptırmamız gerekiyor. Buna da biz kabaca 2-6 yaş arasında sünnet yapılmaz diyoruz. Ama sünnet bölgesinde bir başka bir sorun var veya başka bir şekilde bir anestezi alacak çocuk. Tabii ki onlarda bu cerrahi işlem yapılabilir uygun şartlarda. Ne demiştik? Çocuklar ağrısız sünnet olsun ve anne babası yanında olsun. Biz Bahçelievler Medipol Hastanesi olarak bunu sağlıyoruz. Ağrısız sünnet sağlıyoruz. Acı çektirmiyoruz işlem esnasında ve anne babaların mutlu bir şekilde bebeklerini gülerken uğurladığımızı düşünüyoruz.